Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Ferit'in başına gelen bela büyümeden Maho ile işi tatlıya bağlatacağını düşünmekteyiz.
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
Çünkü Efe de bir o kadar zengin ve güçlü korumalara sahip bir karakter.
Maybe you should relax.
Ferit'in Seyran işinden soğutmak için elinden geleni yapsa da Seyran vazgeçmek bilmeyecek.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Ama ilerleyen bölümlerde Seyran Efe'nin gerçek niyetini öğrenince mankenlik işinden geri çekilecektir. Pelin'in oynadığı oyun sayesinde Ferit yine Pelin'e gidecektir.
Stop, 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 stop.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.